Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte Among Us Log üç üçü izliyoruz. Evet biliyorum, normalde sekiz like gelirse bunun devamını vereceğim demiştim. Ama ben normalde bu videoyu çekmiyordum. Jessie'yi ve Rosa'yı aynı anda yirmi rütbe yapmaya çalışıyordum. Ve benim perişan ettiler ya. Brawl Stars oynadığıma pişman oldum ya. O biçim kafayı yedim artık. Oyna artık bir hafta iki hafta oynamam oyunu. O yüzden ben de dedim madem bu oyunun videosunu çekemeyeceğim, ben de Log üç üçü çekeyim dedim. Başlayalım. Ses açayım biraz. Çok açmayayım, sesimi duyamıyorsunuz.
Nerede o? Nerede o? Ha? Aa, hayır hayır gelme. Bak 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 bunu konuşarak halledebiliriz dostum, yapma.
Hmm. Hmm. Ha, bunu biliyorum ben bunu. Daha önce de izlemiştim ama acayip önceden böyle ilk çıktıklarında filan.
Hayır, geliyor mu acaba?
Tam hatırlamıyorum.
Oo, bu bir kabus olmalı.
Başını hatırlıyorum.
Tamam dostum, sakin ol, burada güvendesin. He?
Yani orada orada köşeye sıkışmışsın. Ölsen seni ruhun duymaz artık.
Oh, bir dakika. Sen katil değil miydin? Niye bağırıyorsun ki? Aa, doğru lan.
<laughs> Bunu söylemeyecektim. Oh, osuruk bombası. Osuruk karakteri olduğu için <laughs> osuruk bombası attı. <laughs> Veteran, mister Cheese, Gen ha yok, mister Egg, Gentleman, Player.
Lan ben böyle oyunu Fall Guys oynamaya gidiyorum ben. Bence sen bir şans daha ver.
<laughs>
Belki kazanırsın ha. Yok ya, bunun kazanmakla bence hiçbir ilgisi yok. Bu oyunda bir eksiklik var. Bak sana eksikliği anlatıyorum kardeşim. Bu oyunda on kişi değil de yirmi, otuz, kırk, ne bileyim hatta böyle yüz kişi falan olsa, bunların hepsini böyle bir alana salsan, orada işte parkur falan olsa, böyle herkes teker teker aşağı düşse, katil de onları arkadan kovalasa falan çok güzel olmaz mıydı?
E bu bildiğin Fall Guys.
Bence harika olurdu. E böyle bir oyun var zaten, adı Fall Guys. Evet, evet.
Oo, kimleri görüyorum, sen yenisin galiba.
Hayırdır ya, amatör değilim ben. Ne haber centilmen? Yeni arkadaşın kim?
Bu yeni arkadaşım Bay Yumurta.
Merhaba geri zekalılar, benim adım Bay Yumurta.
Fransızca.
Sizlerle tanışmaktan gurur duydum.
Bay Yumurta.
Yalnız az önce bunlar bana amatör demişti, onu unutmayalım ha. mister Cheese'e ne oldu peki? Oho!
mister Cheese'le aramızda bir güven problemi oldu da kendisi tükenmişlik sendromuna yakalanmış.
Vallahi üzüldüm, seviyordum keratayı. Vallahi ben buna şaşırmadım. İki tane şapkayı üst üste takan konuşma özürlü birinden bu beklenirdi.
Yalnız şu konuda bir virgül koymak istiyorum, buna moda diyorlar kardeşim, haberin olsun.
He, aynen kardeşim, evet, yetmişlerin modası. <laughs> Ben şapka konusunda uyarmıştım seni.
Ya saçmalamayın, iki dil, iki insan, iki şapka, iki süs ya.
Bence hiç boş yapmayın. Centilmen kendisi bir Among Us efsanesi.
He, o kadar efsane ki hiç kazandığını görmedik. He, ben de görmedim. Lan sen daha nasıl göreceksin?
Doğru.
Yeni başladın oyuna. Şey, e, görmeyeceğimi tahmin ediyorum.
Siz hayırdır ya, ben bugüne bugün centilmenim, ben yıllarımı verdim bu oyuna. Ben ventten girerim, arkamdan cüzdanını çağırırım, haberin olmaz.
Konuş damat, konuş.
Madem öyle, bu elde benimle sarıyı yen de görelim o zaman.
Tamam lan, kanıtlayacağım size.
Kat olduğunu mu?
Küfür etti artık, sansür koyuyor.
Gençler Taç Ligi'ne çıktık. Fatih Ligi'ne çıkmaya az kaldı. Yukarıya kaydırarak yayınımıza katılabilirsiniz. Yayınımız açık.
Yine reklam girdi, evet. Hiç sevmiyorum reklamı. Ve Crewmate oldu bizim player. Bu sesi çok seviyorum. Yürüme sesi.
Sen şimdi katil misin, crewmate misin?
Çok hoşuma gidiyor.
Ben crewmate'im de impostor olsam sana niye söyleyeyim ki? O zaman benim sana güvenmekten başka şansım yok. Bir dakika ya, ben senin katil olmadığını nereden bileceğim?
Hı hı.
Sana bir sır vereyim mi? Ben Fall Guys'tan başka oyun oynamayı bilmiyorum. İyi tamam, öyle olsun bakalım. Senin ilk görevin nerede?
Fall Guys meraklısı.
Medbay'de. Benim de.
Kesin bu sarı var ya şey. Imposter, Gentleman'le beraber kesin.
Hey, şşş, bu, bu, burada birileri var.
Ya biraz sessiz ol diyorum sana, herkesi başımıza toplayacaksın ya.
Peki bu cesetleri ne yapacağız efendim?
Hı hı.
Bizi sokacağız, ne yapacağız? Cesetlere kaldırmamıza izin vermiyor ki oyun.
Evet.
Mükemmel bir gözlem efendim, çok zekisiniz.
Vay şaka şukacılar vay. Demek imposter bunlar ha? Ee, kırmızı planın ne? Sıkıntı yok. Bunlar iki kişiyi öldürmüşler. Onların bizi öldürmesi çok zor. Zamanları var daha. Biz düğmeye basıp report edelim. Evet, bu oyun şimdiden bitmesi lazım. Sonuçta katil kim biliyoruz.
Aynen.
Kusura bakma kırmızı, sana inanmıyorum.
Ne? Veteranla ikimiz gördük ya. Öldürdüler gözümüzün önünde. Beni de şahit yazın. İkimiz beraber gördük kırmızıyla.
Tamam da ben yapmadım kardeşim.
Yapmadın mı? He, şey kusura bakma o zaman, ben seni cesetlerle görünce sen yaptın zannettim. Salaklaşma veteran, o yalan söylüyor. Ha, yalan mı?
Ben centilmene sonuna kadar kefilim, o yapmadı.
Vallahi ben kimseye güvenemedim şimdi.
Allah adam.
Sen ne diyorsun mühendis kardeş?
Öncelikle bana söz verdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. yüzde on iki nokta beşlik bir kısımla centilmenin orospu olma ihtimali var.
Pilot.
Ben bunu göz önünde bulundurmanızı istiyorum.
Güzel hesaplama
Ne dedin lan sen orada?
Öncelikle bana söz verdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. yüzde on iki nokta beşlik bir kısımla centilmenin orospu olma ihtimali var. Ben bunu göz önünde bulundurmanızı istiyorum.
<laughs>
Güzel hesaplama mühendis. Peki sen ne diyorsun bu konuda osuruk çocuk?
Hmm, gerçekten çok mantıklı. Arkadaşlar ben bu oylamayı geçiyorum. Siz ne diyorsunuz?
Yani bence de en mantıklısı bu.
Bu oylamayı geçmek isteyenler ailesinin arkadaşlar.
Ay, ay, e, e, pardon gaza geldim de. Senin burada görevin var mıydı kanka? Hmm, var. He tamam o zaman sen şimdi işini hallet, ben burada bekliyorum seni. Bu ne ya? Taş var, yaprak var. Biz arkeolog muyuz abi? Niye saçma sapan işlerle uğraşıyoruz anlamıyorum ki. Kanka bırak şimdi boş muhabbet yapmayı. Bak centilmen gelirse içimizden geçecek ha. Duydun mu beni? Şşş, veteran. Veteran.
Veteran uzun bir yolculuğa çıktı kardeşim, artık seni duyamaz.
Centilmen sen nasıl girdin buraya?
Mal gibi karşıya bakıyorsun gerizekalı, havalandırmadan girdim ben.
Bu, bunu var ya, bunu sana ödeteceğim. Bütün millete afişe edeceğim seni, göreceksin.
Vallahi bak şimdi kırmızı kardeş, burada biz bizeyiz. Delikanlı gibi konuşuyorum. Ben centilmenin katil olduğuna inanmıyorum. Ama diğer tarafım böyle az bir ihtimal veriyor. Ne diyeceğimi bilmiyorum yani.
Şimdi altı kişiyiz ve iki kişi imposter. Biri imposter'ı atmazsan gerçekten çok büyük dezavantaj durumuna geçeceğiz arkadaşlar.
Senin hesaplamalarını e, seveyim arkadaşım.
Niye matematiğe kafam basıyor diye zorla mı gidiyor?
Sudoku oynasaydık zoruma giderdi ama şimdi Among Us oynuyoruz. Boş yapma istersen.
Arkadaşlar bakın. Centilmenle mister Egg katil diyorum size. Bunlardan birini atmazsak diğer el çok sıkıntı çekeceğiz.
Bence kırmızıya atalım gitsin ya.
Harika bir fikir efendim. Kutluyorum sizi.
Sen ne diyorsun osuruk çocuk? Çok mantıklı gerçekten. Harika bir adamsın osuruk çocuk. Kendisi diyor ki mühendisi atalım gitsin diyor.
Siz benim hakkımda mı konuşuyordunuz? Niye ki?
Diyor ki kuru fasulye gibiymişsin. İçeride duracağına dışarı çıksın, öyle değil mi? Engineer için oy vermek isteyen herkes ay diyebilir mi arkadaşlar?
Ay!
Yaptığım hesaplamalara göre senin yaşama olasılığın sıfır nokta sıfır sıfır nokta sıfır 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 nokta sıfır sıfır sıfır. Fısır.
Allah belanızı versin lan!
Engineer was not an imposter.
Evet kırmızı kardeş. Galiba senin biraz hakkını yedik.
Tamam, birkaç görevim kaldı. Onları bitirirsem oyunu kazanabilirim. Ne haber kanka? <laughs> Hayalet olmak aslında güzelmiş. O kadar da kötü değil. Öldürülme korkusu yaşamadan bütün görevlerini yapabiliyorsun. Bayağı iyi yani. Benim de hava durumu görevim kaldı. Zaten çok kolay. Tek tuşla hallediyorsun. Bu görevleri yaparsak Crewmate'ler kazanabilir. Aa süper o zaman.
Üf.
Kaç kırmızı? Ben onu oyalarım. <laughs> Oo, beni atlatmayı başardı.
E nasıl oyaladın? Hayaletsin sen.
<laughs> mister Egg, mister Egg kovaladı, bana bıçak çekti.
Bana bıçak çaktı.
Yalan söylüyor. Asıl ben ondan kaçıyordum.
Şimdi ilk bana kırmızı konuştuğu için daha mantıklı geliyor. Peki sen ne diyorsun bu konuda osuruk çocuk? Yok artık. Sen ciddi misin? Onlar ölmemiş miydi geçen sezon? Vay anasını. Demek pilot twist yapacaklar. Benim mutlaka ama mutlaka bu sezon izlemem lazım.
Ne diyorsunuz ya?
Ya siz ne diyorsunuz abi? Bu adamlar katil diyorum. Gentleman'le mister Egg katil diyorum. Onlardan birini atmazsak oyun bitecek. Bak kaybedeceğiz.
Aynen kırmızıyı dinleyin hadi.
Bunlardan birini atmamız lazım.
Sen nereden biliyorsun?
Ne demek nereden biliyorsun abi? Oyunun kuralları çok açık. İki tane imposter ve iki tane crewmate olursa oyun otomatik olarak biter. Beni atarsanız kaybedersiniz.
Aynen.
Mantıklı. O zaman seni atmıyoruz.
Tamam, aynı şey mister Egg için de geçerli. mister Egg'i atarsanız da oyun otomatik olarak biter. O da crewmate.
Vallahi benim kafam çorbaya döndü.
Tamam, tamam dinleyin beni kaptan ve osuruk çocuk. Biliyorum, biliyorum çok fazla kanıtım yok. Ama kalbinizin sesini dinlemenizi istiyorum. Bu oyunu benden fazla kazanmak isteyen yoktur eminim.
Gidin kırmızıya sıcaklardan.
Fakat, fakat bu kazanmakla alakalı değil. Adaletle alakalı. Bu adaletle alakalı. Görev uğrunda ölen arkadaşlarımızı öldüren katillerin hak ettiğini almasını istiyorum.
İngiltere.
O yüzden, o yüzden lütfen bana inanın arkadaşlar.
Bayrak çok hızlı dakikalanıyor.
Çok iyi bir konuşmaydı kırmızı. Ben ağlamıyorum lan, sen ağlıyorsun.
Çok, çok haklıydın Kırmızı. Evet, biz gerekeni yapacağız.
Sahiden mi?
Tabii ki, tabii ki de yapacağız. Kırmızı imposter. Oylamak isteyen herkes ailesinin arkadaşlar.
Biliyordum böyle bir.
Ay, e, ay, rıza koyayım sizin.
Görümcene selam söyle kardeşim.
Hayır.
Ben, ben bu oyunu artık sevmiyorum abi ya.
Sen bir efsane saran. Sivri Umamed Reis, Umamed Reis. Orijinal video Game Thrones tarafından sergilendi. Gerçekten çok ama çok güzel bir videoydu. Siz de sizlerle beraber bunu izlemek benim için gerçekten, bir dakika, yanlışlıkla bir video açtım. Sizlerle beraber bu videoyu izlemek gerçekten benim için güzeldi. Çok iyi bir video hazırlamış. Game Thrones, Efsane Saran ve Uma Med Reis çok iyi videolar video hazırlamışsınız. Aynı zamanda Efsane Saran ve tayfasına gidip abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.